Bayramımız kutlu olsun. Evet sevgili arkadaşlar, özgürlüğümüzü tüm dünyaya haykırdığımız şanlı gün olan İzmir'imizin kurtuluşu dokuz Eylül'ü kutlamak için bugün bir araya toplandık. dokuz Eylül sadece İzmir'in değil, Anadolu'nun kurtuluşudur. İzmir denince akla kahramanlık, özgürlük, laiklik, direniş ve demokrasi gelir. İzmir öyle bir kenttir ki, işgal edildiği gün gazeteci Hasan Tahsin'in attığı kurşunla kurşulu, kurtuluş mücadelesini başlatan, işgalin bittiği gün Atatürk'ün askerlerinin kenti, kente girmesiyle kurtuluş mücadelesini sonlandıran dünyadaki tek şehirdir. İzmir öyle bir şehirdir ki, atasına kalben bağlı, laikliğin son kalesi, Cumhuriyete her şart ve koşulda sahip çıkan, yaşam tarzından ödün vermeyen bir kenttir. İzmir öyle bir kenttir ki, Cahit Külebi'nin dediği gibi, Savaştepe Köprüsü'nden geçen trenler sel olur, İzmir'e akar. İzmir'in denizi kız, kızı deniz, sokakları hem kız hem deniz kokar. İzmir'in kalbi Konak'ta pek çok kahramanlık öyküsü yazılmıştır. Bundan tam yüz yıl önce dokuz Eylül Cumartesi günü saat dokuzda konağa ulaşmayı başaran Şerafettin Bey, hükümet konağının önünde göğsüne isabet eden mermilerle yaralanmasına rağmen şanlı Türk bayrağımızı hükümet konağına çekmiştir. Ordumuz İzmir'e girmiş ve İzmir'in dağlarında çiçekler açmıştır. İzmir'in kalbi olan konak, bir memleketin zafere kavuştuğu yerdir ve güzel ilçemiz adını bu emsalsiz özelliğiyle tarihe işlemiştir. İşte bu nedenle dokuz Eylül konak için bambaşka bir anlam taşır.
Atamıza sözümüz söz. Onun ışığında yürümeye devam edecek. Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa edeceğiz. Bize emanet edilen çok kıymetli topraklarımızı, laik cumhuriyetimizi, demokrasimizi koruyacak, köklü tarihimizi, şanlı zaferlerimizi yarınlara taşıyacağız. Çünkü bu bizim boynumuzun borcudur. Bu şanlı günümüzün dokuz Eylül İzmir'in kurtuluşunun yüzüncü yıl dönümünü canı gönülden kutluyorum. Bugünü bize armağan eden başta Gazi Mustafa Kemal olmak üzere şehitlerimizi, gazilerimizi, rahmete kavuşmuş gazilerimizi bir kez daha rahmetle, saygıyla, minnetle şükranla anıyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde, onun bize emanet ettiği ilkeler doğrultusunda yürümeye devam edeceğiz. Ve dokuz Eylül'ler kentlerin kurtuluş günlerinin kutlanmaması noktasında görüş bildiren ve aynı fikirde olanlara inat, dokuz Eylül'leri her yıl daha bir coşkuyla, daha bir Atatürkçü anlayışla Cumhuriyete bağlı olarak kutlamaya devam edeceğiz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bayramımız kutlu olsun.
Çonkbayırı'nda, Kemal yerinde ve daha sonra Adana.